Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Vallahi yeni yılın ilk haftalık açılımıyla dedim geleyim, ne yapacağıma karar veriyordum 2 gündür. Bu arada birkaç tane mesaj aldım. Çok tatlısınız. Yani çok soran vardı. Neredesiniz, nasılsınız, iyi yıllar diye. Ama bir tane mesaj beni hakikaten gülümsetti. Ben şiştim videosuz, nerelerdesiniz diye. Şimdi vallahi genel bir enerji olduğunu düşünüyorum. Benimle ilgili olduğunu hiç düşünmüyorum. Her şey gayet iyi, sağlıklıyım çok şükür. Ama böyle bir enerjisizlik, bir ağır tembellik, yani yok böyle bir şey o kadar. Gerçekten öyleyim. Yani hiç böyle, yani hiç konuşmadan böyle bir köşede kalayım istiyorum saksı gibi. Ama bence benimle ilgili değil, genel böyle bir kırgınlık. Yani kırgınlık derken böyle bir şey oldu da bir şeye kırılmak gibi değil. Yani böyle bir keyifsizlik, bilmiyorum niye. Belki ben çok yoruldum son dönemler. Ameliyattan sonra onun için olsa gerek ama hızla toparlayacağız. Bir de üstüne bir dolunay falan. Şimdi gelelim bu haftanın enerjilerine. Aslında cumartesileri yapıyorum ama biraz böyle işte yani dürüstçe çok ağır tembellik ve mıy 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 modundaydım. Benim de o mıy mıyım hiç çekilmez. Hiç çekilmez. O yüzden <laughs> en sevdiklerim dışında hiç şey yapmadım. Dışa bile açılmadım diyecekler bu delirdi mi şeyda. Şimdi bakalım bu haftanın enerjilerinde geldi dedim. Vallahi çektiğimde şöyle dedim. Geldi gönlümün efendisi. Çok uzun süredir gelmeyen en favori kedi. Takmış takıştırmış. Üstünde yok yok. Böyle bir özgüven yok. Böyle bir güzellik yok. Altında da Claim your independence yazar. Özgürlüğünü ilan et. Şimdi arkadaşlar özgürlük deyince ne anlıyorsunuz? Ben hiç bilmiyorum. Herkes başka bir şey anlıyor. Bir sürü anlama gelebilir. Ama bu aslında gerçekten yani aslında yeni hayatlardayız. Bunu da biliyorsunuz. Çok konuştuk kolektifte. Yani artık kendiniz olmak, mış gibi yapmamak, kötü tütün alışkanlığını bırakacağım, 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 hastayım, kilo vereceğim, vereceğim, ver artık. Yani sıkıntılı bir durumda net bir karar alıp özgürleşmek, istediğinizi yapabilmek. Bunun için çok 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 uygun bir hafta olduğunu düşünüyorum. Hatta önümüzdeki yeni aya kadar sanırım 19-20'sinde bir Oğlak yeni ayı var. Burada da Moonology'den yeni ay var çünkü. Yani biraz bunu yapmanız için sistemin sizi desteklediği, hani rüzgarı arkanıza alıp hızla hareket edebileceğiniz bir dönem. Yani bu dönemleri iyi kullanırsanız, yani evde malzemeniz var, istediğini yap işte, en istediğin yemeği gibi. Elinizde bunu yapabilecek durum ve zaman var şu anda. Bir özgürleşmeden bahsediyor kartlarınız.
Yani bende herhalde 12-13 tane dövme var her yerimde. Ama ilk yaptırdıklarımdan biri de freedom, özgürlüktü. Yani özgürlük, oh bütün gün gezeyim, kafa nereye ben oraya değil, kendin olabilmek. Bağlı, bağımlı hiçbir duruma olmamak. Yani bağlı, bağımlı olmayınca hesap vereceğiniz hiç kimse olmaz. Böyle bir şeyden bahsediyorum. Kendiniz olun bu hafta. Şimdi ben size şöyle bir şey diyeceğim, anlayacaksınız. Şimdi bazen kartları tek tek yorumluyoruz ama bazen de bir bütün okuma gerektiriyor. Bir kere bu hafta şu iki cümleyi kafanıza koyun. Birincisi, sizi gerecek. Şimdi bir kediden bahsediyoruz değil mi? Kediler ilk yaratılan canlı falan diyorlar. İnsandan bile önce. Özel varlıklar, spiritüel, koruyucu falan. Sırrı çözülememiş. Dünyada 7 şey var. Bir tanesi de kediler. Şimdi kedi iyiyken iyi, hoşken hoş. Ama yani parçalayıp kaşınızı gözünüzü de oyar mı? Oyar. Şimdi o yüzden yani sakin bir hafta demiyorum, kavgalı bir hafta da değil. Dikkatli olmanız gereken, yani şimdi bütün kartlarınız odaklanmaktan bahsediyor. Bir şeye odaklan, onu yap, sonra öbürü, sonra öbürü gibi. Sizi kavgaya çekecek, sizi kışkırtacak, kedi gibi ayağınıza dolanacak durumlarda iki cümleniz olsun. Üçüncüyü düşünmeyin bile. Birincisi, bunu konuşmak istemiyorum, hazır değilim. Ya da şu anda bunu lütfen konuşmayalım. Sonra kesin konuşacağız ama şimdi değil. İkincisi de istemediğiniz bir şey. Anneniz, babanız, çocuğunuz hiç fark etmez ama içiniz, yani gerçekten bir şekilde ona evet deme durumunuz sizi mutsuz edecek, maddi manevi. Açıkça yani şu an için en azından buna evet diyemeyeceğim. Kim kırıldı, kim üzüldü? Hayır. Gerçek özgürlük öyle bir şey yani. Yani ben kavgadan kaçın, kavgayı üstünüzden ah şöyle bir atın demiyorum. Bu size doğru trafiğe çekecek bir enerjidir. Şimdi burada bir kovada yeni ay var kartta. Değişime açık ol diyor. Değişime direnme, psikolojik direnme, kalben direnme, sizi yaratan kalbinizi sizden iyi bilen zaten. Yani bazı şeyleri kabullenmiş olmalısınız zaten bugüne kadar. Ama bu kartta şöyle bir şey düşündüm. Hatta baktığımda 2025 Kova yeni ayı Ocak ayındaymış. Ocak sonu, biraz Şubat'ı da içine alır onun etkileri. Ocak Şubat diyelim. Geçen sene Ocak Şubat. Geçen sene Ocak sonu ve Şubat ayında Nasıl bir ruh halindeydiniz? Şu anda aynısından geçiyor olabilirsiniz. Geçen sene o dönem iyi ya da kötü ne yaşadınız? Paralel, benzer, aynı tip size en azından aynı duygu, aynı yansımayı bırakacak bir yerden geçiyor olabilirsiniz. O dönem iyi bir şey mi oldu? Okey, iyi bir şey olmak üzere. İyi bir şey oldu, elinizde mi tutamadınız? Okey, bu sefer tutun. Yani hatalar 100 kere 100 kere yapılmaz. Bir kere yapılır, bir daha yapılmaz aynı şey. Olaylar, konular değişse de. Şimdi geçen sene Ocak sonu ve Şubat ayını komple düşünün. Ne olmuştu? Benzeriyle yüzleşeceğiniz bir dönem. Şimdi bu çiçeğin adını hiç bilmiyorum ama yay yönetiyor ve odaklan, bir dur gibi bir işaret var. El işareti. Yani hiç bilmiyorum. Stok diye leylek yani. Bir çiçek ama Türkçesi nedir hiçbir fikrim yok. Oturup bakmadım, baktım da yok. Çünkü şimdi şöyle bir kart bu. Bu el işareti bir dur, bekle, sabır anlamında değil, odaklan. Çünkü tam ortasında bir üçüncü göz var, bir odak noktası var. Yani odaklandığınızda bu haftayı çok iyi değerlendirebileceğiniz bir hafta. Bir kere şu çiçeğin özelliğinde tek daldan, yani tek kökten bir sürü çıkıyor. Yani böyle dalları yok bu çiçeğin, yani yokmuş. Ay ben de böyle bu destelerle botanik falan olacağım en sonunda. Yani böyle bir sürü dalı bir gül gibi, diğer çiçekler gibi dalları yok. Tek bir kök, bir sürü çiçek. Yani tek odak noktası, tek odaktan yansıyan işler. Dağınıklığa karşı bir hafta. Eviniz dağınıksa toplayın. Saçınız, başınız, gözünüz dağınıksa <laughs> toplayın. Yani hiç kimsenin öyle deli gibi gezdiğine inanmıyorum ama olur olur işte, böyle benim gibi tembelseniz bu ara. Ben hiçbir şekilde dağınık olmam ama işte yani dağınıklığa kesinlikle karşı bir hafta. Dağınıklığınızı toplayın. Lafları dağıtmayın. Artık biraz kendiniz üretin. Bak vallahi anlatamayacağım. Vallahi enerjim yok. Lafları uzatmayın. Lafları dağıtmayın. Ben size söyledim. Bu hafta üçüncü cümle aklınızdan olumlu şeylerden bahsetmek istemiyorum. Olumlu şeyde ne yapacağınızı zaten bilirsiniz. Şahane bir haber almışsınız, ağlayacak mısınız? Gülün, sevinin, kutlayın, haber verin. Herkes duysun. Ama olumsuz şeyi doğru yönetmek çok önemli. Yani krizleri fırsata çevirmek, doğru hareket etmek. O yüzden diyorum ki iki cümleniz var. Birincisi, hiç bunu konuşmak istemiyorum bugün ama konuşacağız.
Ama bazen insanlar çok ısrarcı olabiliyor. Hayır, şimdi söyle, şimdi konuşalım. Neden, niçin? Yani gerçekten ölü taklidi yapın. Mutlaka konuşun zaten de. Yani konuları da dağıtmayın. Bence zaten bütün tartışmalar, yani benim de gençliğimde çok olmuştur. Bence herkesin olmuştur da ben çabuk atlattım onları. Konular çok dağıldığı için kavga çıkıyor zaten. Yani kavga şuradan başlayıp başka bir şeyde bitiyor. Nasıl geldik ki biz oraya? Bunlara asla müsaade etmeyin, konuları dağıtmayın. Neyden kavga ediyorsunuz oradan edin. Önce elinizdeki işi bitirin. Bu arada odaklanma, odaklanma, odaklanma o kadar çok bahsetti ki kartlar. Monoloji ve bu çiçeğin, stok diyeyim artık, çiçeğin kartında magnezyum. Hani magnezyum işte kas gücü, zihin açıklığı, işte B12'si eksik olanlar için bu tip vitaminlerden çok fayda sağlayacaksınızdır. Doğru bir uyku düzeni, herkesin uyku düzeni alt üst, onu da biliyorum. Çok duyuyorum çünkü. Ben hiç böyle değildim, niye böyle uyuyorum ya da uyuyamıyorum gibi çok da yorum alıyorum. O yüzden şimdi bu genel bir problem, genel bir enerji. Yalnız değilsiniz böyle düşünenler. O yüzden şimdi magnezyum, B12 gibi vitaminlerin çok fayda sağlayacağını söyleyen kartlar var. Bunun dışında, ay vallahi dün gece onu takıp uyudum da uyku arası çıkarmışım. Çok büyük ve ağırdı. Zenginlikten utanmıyoruz. Labradorit taşı. Bu haftanın taşı bence. Labradorit, aquamarin ve selenit tabii ki. Selenit olmazsa olmaz zaten. Özellikle kadınlarda. Bakalım başka neye dikkat etmelisiniz bu hafta? Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın ve lütfen yorumları hype yapın ama ben bunu her dakika söylemeyeyim. Sonra vallahi kendimi kullanılıyor gibi hissediyorum. Sonra video video diyorsunuz. Alma verme dengesini doğru düzgün koruyun. Bakalım değnek 7, dayan, diren, sınırları koru. Aynen bak az önce diyecektim, kart bana kendini hatırlattı. Bu hafta sınır koyan, sınırları belirli olan yeni bir yıl, yeni bir dönem. Zaten 2026 10 numara tarotun tamamlanması artık bitti. Bir dönem bitti, yeni dönem hoş geldi. Ama tabii bunu numerolojik düşünürseniz 10, 1. Çünkü 9'a kadar numerolojide rakamlar 9, yani 1. Geçen sene artık yarım yamalak işler bitmişti. 1, 1 demek başlangıçlar demek, zaten bunu söylemeye gerek yok. Şimdi sınır koyan kazanacak. Ben artık böyleyim. Ya şimdi şeye endişe etmeyin. Bu çok değişti diyenler vallahi çoğu, çoğu kıskançlıktan diyor. Ya değişeceksiniz tabii. Ne yapacaksınız değişmeyip? Kılıç altı. Allah'ım Allah'ım en sevdiğim kart. İmparatoriçe.
Kupa Prens. Görüyor musunuz? Evet. Ve değnek on. Ay ne kadar ilginç bir değnek on. Vallahi arkadaşlar bugün kendime izne çıkaracağım kendimi. Bak vallahi nasıl kendi kendimin patronuyum. İsteyince izin yaparım. Şöyle bir hafta hiç evden de çıkmayacağım ama. Telefonlara da bakmayacağım. Böyle sadece sevdiklerim eve gelebilir. Onlar zaten beni rahatsız etmez hiçbir zaman. Kartları tek tek inceleyeceğim. Yani ne kadar güzel bir değnek o. Yazdığım mektupları tek tek yakacağım. Yazdığım mesajları tek tek sileceğim gibi. Yani değnek on yük taşımaktır. Burada her şeyi yakıp atmış tek tek. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Aslında kadın hafifliyor. Yaktıkça hafifliyor. Oh ne güzel. Vallahi her şeyi yakmış. En son şehri yakacak gibi bir hali var. Çok iyi anlatmış. Yani değnek on yük altındadır, taşların altındadır. Artık kımıldayamıyor, önünü göremiyor. O kadar yorgundur. Bunda da tam tersi yüklerini tek tek yakıyor. Yaktıkları içinde işte çadır var, ev var, mektuplar var, mesajlar var. Güzel anlatmış. O zaman bu kadar güzel anlatmış. Hakkını yemeyelim. Değnek on gibi değil de kartın gösterdiği sembol olarak yorumlayalım. Yüklerinizden kurtulun. Kurtulun. Yani artık beni dinleyip de düzenli, hala evinde kırık, dökük, lekeli şey tutan biri yoktur herhalde. Çok negatif bir enerji. Yapmayın şunu. Yapmayın. Bu eksik, kıtlık, fakir ruhlardan çıkın yani. Gerçekten neyseniz onu çekeceksiniz çünkü. Yani böyle kırık, dökük, yanık fazlalıkları atın. Bir haber alınacak bu hafta, bir iletişim, bir haber, bir kağıt. Hemen aşk diye yorumlamayın Allah aşkına. Yani dünyada sadece aşktan ibaret gibi hemen aşka çekiyorsunuz. Özelden mesaj geliyor bu sefer. Ay işte öyle mi olacak böyle mi? Ay ne bileyim ben işte dinleyin. Yani bir haber, bir iletişim geliyor. Ondan sonra da bu tek tek hadi yakmaya başlayalım diyor. Şimdi bu hafta iletişim, önemli bomba gündem. Aslında ayın 13'ünü veriyor kartlar. Yani biraz 10 güne sarkacak bir süreçte.
Önemli haberler, iletişimler bence bütün Mart ayını yönetecek. Yani bunun ödülünü ya da cezasını çekiyor olacaksınız. O yüzden size iki cümle öğrettim bugün. Onları kullanmaktan çekinmeyin. Kendinizle ilgilenin. Dağınık olanlar varsa toparlanın dedim. Orta kartınız İmparatoriçe. 4 dörtlük, 4 sekizlik, kadın ya da erkek fark etmez. Enerjinizi bir araya getirin. Sınırlarınızı çizin. Gemi kalkıyor kalkıyor dedik. Kılıç altıyı bir gemiyle vermiş. Gemi yol almaya başladı zaten. Rotasında gidiyor. Biz sadece nereye varacağız? Hiçbirimiz onu bilmiyoruz. Orası da sürpriz. Başka? Ay ne kadar uzun bir haftalık açılım oldu bu ya. Neyse, kaç gündür yoktum. Olsun, böyle olsun. Bakalım. Ay ne kadar ilginç. Kedi kartı 13 numara. Ölüm, özgürlük, salmak, kurtulmak, yeniden doğuş. Kedi 9 canlıdır. Bir daha bir daha yeni doğumda. Bu da 13 numara. Bir solitude, yalnızlık, izole olmak, kenara çekilmek, küllerinden doğmak, kemik koleksiyoncusu. Bu şamanların, kızılderililerin bir ölümlerde yaptığı ritüel. Yani cenaze, <laughs> tövbe yarabbim. 7'si 40'ı çıkaranlar manevi. Yani bunları metaforik konuşuyorum, gerçek değil. Kendini kurumuş, yapayalnız hissedenler, bir damla su çölde kalmış. Oh, kanatlarını aç, uçmaya hazır ol. Ve evim evim, güzel evim, en güvenli yere varıyorsun ay sonu diyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kartları tek tek anlattım. Hem de güzel kart görün, iyi kart görün. Şimdi gerçekten özellikle Ekim'den beri bu şu ana kadar kötü bir dönem geçirmiş olabilirsiniz. Çoğunuz yılbaşından hiç yılbaşı gecesinden zevk almamış. Huzurlu ama işte öyle sap gibi oturdum, işte çekirdek yedim falan diye olabilirsiniz. Bir yalnızlık ve aslında bunlar bir kapanış, bir eşikte olduğunuzu bilin. Geçen ay sistem mesajları Instagram'da ben gerçekten oturup çekiyorum onları niyet alıp. Yani laf olsun diye oraya 3 kart asla atmıyorum. Asla. Yani size ve sisteme saygımdan. Orada da 2-3 kere kapı muhafızı gibi filan kayıp ruhlar gibi hep eşik kartları. Yani eşikten atlamak üzeresiniz artık.
Kapanış değil bu, geçiş. Geçtiniz o tarafa. Yani şu anda en başta konuştuğum gibi kendini benim gibi hissedenler eşikten geçmek üzeresiniz. Bu iki kart yan yana durduğunda ne kadar ki manidar olmuş. Kayıp çölde bir anda okyanuslara bakıyor, kanatlarını açtı. Bitti diyorum, bitti. Kötü günler bitti. Çok güvenli, sağlam bir tarafa hareket ediyorsunuz. Ama önce bazı şeyleri yakacaksınız. Gemileri yakanlar olacaktır. Ben çok inanıyorum ya, bunu da söyleyeyim de. Yani ben çok inanıyorum. Uzun süredir tarotuna baktığımız, uzun süre dediğim bayağı uzun süre. Yani 2 sene, 2,5 sene, 3 sene online'dan beri. Artık Şubat'tan sonra yepyeni şeylere bakacağız. Yani hikayeler değişecek. Değişmiyorsa sizde sıkıntı var zaten. Değişmeli. Aldığınız kararların arkasında olun. Yani bu haftanın kartlarında kediyi unutmayın ama kedi böyle bir kedi. Yani Juno gibi minnoş ponçik değil. Böyle bir kedi. Asi. Şimdi 3 grup yapacağım. Bir melek mesajı istedim. Yeni yılın ilk haftalık açılımında. Meleklerden özel bir mesaj. 1, 2, 3 diyorum. 1, 2, 3. Şimdi 1, 2, 3. Ben de 1 dedim. Bakalım. Oo, altınlar altınlar hazine geliyor. İlk grup <laughs> Alkemi. Midas'ı bilirsiniz değil mi? Midas'ın altınları diye böyle bir hikaye vardır. Midas diyor, yani bu hazine, mucize dağıtan bir işte bir şey, bir figür. Şu anda Midas'ın eli senin sırtında. Ay canım, ver elini tutayım yani <laughs> gerçekten. Hatta ver elini öpeyim yani şahsen. Şu anda Midas'ın eli üstünde. Ellediğin her şey altına dönecek. Midas'ın o hikayesini bilenler, tuttuğu her şeyi altına çeviren bir gücü var. Yani bir fırsat dönemindesiniz. O yüzden özellikle ben mesajımı aldım. Böyle tembel tembel mıy mıy çık bu moddan diyor sanki kart. Vır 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 vallahi. Tuttuğun her şey altına dönecek. Taş, toprak, saçma sapan çöp bile elinde parlayacak. Öyle bir dönemdesin. Bu ne demek oluyor? Tembellik yok. Özgür olun. Lafınızın arkasında durun. Taviz vermeyin. Sınır belirleyin. Bu hafta tam zamanı. İkinci grup.
Çok blokajlısınız. Çok blokajlısınız karta göre. Diyor ki biz sana bir sürü şey vereceğiz de sen kapalısın. Telefon kapalı. Sinyalleri aç, çakraları aç. Let yourself receive. Bırak bir şey verelim sana. Almaya açık değilsin. Şimdi kime sorsam herkes açık ama değilsiniz işte. Bakalım. Bırak da diyor sevgi, güzel haber, özür, itiraf böyle sana aksın. Demek öyle bir enerjiniz, blokajınız var ki yani duymaya hazır değilsiniz, almaya hazır değilsiniz, istemiyorsunuz aslında. Yani istediğiniz gibi olmayacaksa istemiyorsunuz. Öyle bir pazarlık yok sistemde. O yüzden diyor ki kendini bir rahat bırak. Sana bir sürü şey akacak da durduran sensin. Bize izin ver. Vallahi ikinci grup. İlk grubu seçenler bence Midas yazın da eli üstünüzden çıkmasın. Vallahi ben o eli yakalarsam öperim de. Öperim, böyle el ele gezeriz Midas'la. İkinci grup siz de izin veriyorum deyin. Sistemden blokajınızı kaldırın. Ayrıca ikinci grup çok nazara, göze, ağır enerjiye, belki yılbaşında acayip parladınız, güzeldiniz falan göze gelmiş olabilirsiniz. O yüzden korunma duaları, korunma taşları, böyle biraz kendimizi korumamızın ilk yolu susmak. Susun, her şeyinizi herkese anlatmayın. Üçüncü grup. Ay canlarım, bu grup çok beklemiş. <laughs> Hayat hikayesinin adı hala bekliyorum falan olur sanki. Ama diyor ki o kadar çok bekledin ki zaten sesin duyuldu. Artık pozitif kal çünkü istediğin tarafa rüyalarının gerçek olmasına aha, ramak kaldı. Oradasın. Korkacak, endişe edecek bir şey yok. Mucize olmak üzereyken hep bırakmak, vazgeçmek isteriz. Yani olmuyor, bırakayım ben okulu, bırakayım ben bu işi, yapamayacağım, tamam olmadı. Hayır diyor. Yani bu tam mucizenin başladığı yer çünkü kırılma noktası. Onu dediğin yerde mucize başlayacak. Son bir eşik. Aman aman son grup vazgeçmiyorum yazın siz. İlk grup Midas yazın. İkinci grup izin veriyorum yazın. Ay bu kadar uzun bir haftalık açılım da görülmemiş ama iyi oldu bence. Kendinize çok tatlı bakın. Hoşça kalın.